Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sizlerle beraber olmak benim ve arkadaşlarım için gurur vesilesi, onur vesilesi. Sizlerin hangi koşullarda görev yaptığınızı ben çok iyi biliyorum. Hangi baskılarla karşı karşıya kaldığınızı da çok iyi biliyorum. Az önce Sayın Başkan konuşurken güçler ayrılığı ilkesine vurgu yaptı. Yasama, yargı ve yürütme üç önemli güçtür dedi. Bunlar biri birini dengelerler ve bir demokrasinin sağlıklı çalışması için güçler ayrılığının oluşması lazım. Çağdaş ülkelerde yasama, yargı ve yürütmenin yanında dördüncü büyük güç vardır, o da medyadır. Eğer medya üzerinde baskı varsa, eğer gazetecilerin haber yapma hakları ellerinden alınıyorsa, eğer gazeteciler hapse atılıyorsa, halkın haber alma özgürlüğüne doğrudan müdahale yapılıyor demektir. Gazetecinin yaptığı görev salt bir gazetecilik görevi değildir. Gazeteci bir kamu görevlisidir, kamu hizmeti yapar. Toplumu aydınlatır, toplumu bilgilendirir. Olayın arka planında ne vardır, ne yoktur bunu toplumun önüne koyar. O nedenle gazetecilik her zaman kolay yapılabilen bir meslek değildir. Baskıya direnmektir aynı zamanda gazetecilik. Özgürlüğü savunmaktır. Kalemin özgürlüğünü savunmaktır. Dün bir gazetemiz birinci sayfasından başlayarak bütün köşe yazarları beyaz çıktı. Beyaz sütun halinde çıktı. on üç yılda ne oldu bu ülkeye? on üç yılda. Neden gazeteciler böylesine bir baskı altındalar? Bir medya kuruluşuna polis eşliğinde baskın yapılıyor. Neden? Hangi gerekçeyle yapılıyor? Bütün bunlar Türkiye'deki demokrasinin sorgulanmasını zorunlu kılıyor. Türkiye'de demokrasi var mı? Türkiye'de özgürlük var mı? Haber yaptı diye gazeteci hapse atılır mı? Haberi beğenirsiniz veya beğenmezsiniz, o ayrı bir şey. Ama gazeteci doğru haber yapmak ve haberin arkasında kapı gibi durmak durumundadır. Biz siyasilere düşen görev gazeteciyi haber yaptı diye cezalandırmak değil. Haberden ders çıkarmaktır, eleştiriden ders çıkarmaktır. Biz bunu yapmak isteriz. Bizim görevimiz budur. Gaziantep'te yerel medyanın güçlü olması elbette bizim, bizim açımızdan memnuniyet vericidir.
Yerel gazetelerin de hangi zorluklarla yayın yaptıklarını biliyoruz. Hangi güçlüklerle karşılaştıklarını biliyoruz. Ama sonuçta bu ülkede demokrasiyi savunacaksak bunun birinci basamağı medya özgürlüğünü savunmaktır. Medya özgürlüğünü savunduğumuz zaman ve bunu gerçekleştirdiğimiz zaman emin olun o zaman dünyanın batısında da doğusunda da olan kim olursa olsun herkes Türkiye'de demokrasi var diyebilecektir. Medya özgürlüğünün olmadığı bir yerde demokrasiden söz edilemez. Ben de kısaca bunları ifade edeyim. Hepinize teşekkür ederim. Sorular varsa sorularınıza kısaca yanıt vereyim.
Sayın Genel Başkanım, yarın yapılacak bir tezkere görüşmesi var ve siz de grup kararı aldınız galiba. Bugün medyada işte yarın ne bunlara bekliyoruz.
Yarın göreceksiniz. Parlamentoyu doğal olarak izleyeceksiniz. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi adına konuşan arkadaşlarımı da dinleyeceksiniz. Ee, Dolayısıyla oradaki ayrıntıları şimdi benim burada dile getirmem doğru olmaz. Siz de takdir edersiniz.
Sayın Genel Başkan, e, Hasan Akpınar, Gaziantep Telgraf Gazetesi. Bir zamanlar C H P'nin kalesi olarak adlandırılan Gaziantep'te partiniz son seçimlerde üçüncü sıraya düştü. Önümüzde bir erken seçim var. Bununla ilgili liste konusunda ne düşünüyorsunuz? E, radikal kararlar var mı? Liste nasıl şekillenecek?
Gaziantep'te oylarımızın düşmesi Gaziantep'lerin kabahati değil, bizim kabahatimiz. Önce onu ifade edeyim. Demek ki bazı yanlışlar yapmışız. Onları düzeltmeye çalışacağız.
Liste konusunda bir e, taslak oldu mu?
Söyledim. Hayır, herhangi bir çalışma yok.
Başkanım, sanayi odasındaki toplantınız kapalıydı basına.
Evet.
Neden kapalıydı? Basın özgürlüğünü savunuyorsunuz ama basına kapalı oldu. Bir kısım açılabilirdi.
Değerli arkadaşlarım, bir iş adamının kendi düşüncelerini medyanın özgürce, önünde özgürce dile getirebileceğine inanıyor musunuz? Ben biriyle gittim. Sanayi Ticaret Odası'yla toplantı yaptık. Medyada vardı. Başkan kulağıma eğildi, şunu söyledi. Biz medyanın önünde konuşursak ertesi gün kapımıza vergi müfettişleri gelecek, ceza yazacak. Ben nasıl konuşayım? Yani böyle bir toplantı yapmamızın nedeni sizler değilsiniz. İktidardaki baskıcı anlayış.
Çünkü dün Koza İpek'e yapılan operasyonu da söylediğiniz gibi alkışladık biz onu.
Evet, evet. Yani gerekçesi o. Yoksa bizim kapılarımız sonuna kadar sizlere açık.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun.
Sayın Genel Başkan, e, Doğu ve Güneydoğu'daki çatışmalı ortamdan dolayı seçim ve sandık güvenliği tartışılır hale geldi son dönemde. E, seçimlerin ertelenmesi gibi bir olasılık gündeme gelebilir mi? Bu olasılık karşısında gelirse Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı ne olacak?
Değerli arkadaşlar, sorulması gereken soru şu. on üç yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor? Sorulması gereken ikinci soru şu. iki bin ikide hükümeti devraldıklarında terör var mıydı? Sorulması gereken soru şu. on üçüncü yılın sonunda ne oldu da bu ülkede ülke ateş çemberinin içine sokuldu? Türkiye kan gölüne dönüştü. Türkiye'de ciddi bir yönetim boşluğu var. Yönetim boşluğu var. Türkiye'yi kim yönetiyor? Kim yönetiyor Türkiye'yi? Başbakan mı yönetiyor yoksa kaçak saraydan mı yönetiliyor? Eğer bir ülkede iki başlı yönetim varsa o ülke yönetilmiyor anlamına gelir. Türkiye'nin karşılaştığı temel sorun bu. Seçimler olur mu? Niye olmasın seçimler? Eğer güvenliği sağlayamıyorlarsa apar topar istifa etmek zorundalar. Ben bu ülkede güvenliği sağlayacak bir hükümet değilim anlamına gelir bu. Sonuçta bu sandıklar ya köyde okula konacak ya şehirde okula konacak. Seçim yapmamanın yollarını eğer arıyorlarsa bu Türkiye demokrasisine vurulmuş en ciddi darbelerden birisi olur. O anlama gelir bu. Bakın bir kişinin kişisel hırsıyla, kiniyle, öngörüsüyle tekrar seçime gidiyoruz. Tekrar seçime gidiyor. Bir ön seçim yok arkadaşlar. Erken seçim de yok. Tekrar seçim var. Niçin tekrar seçim? Benim dediğimi yapmadınız, e ben de sizi zorla benim dediğimi yapıncaya kadar sandığa götüreceğim. Anteplilere de şu görev düşüyor. Sen beni zorla sandığa götürüyorsan kusura bakma, benden sana oy yok demesi lazım. Sana oy verdim. Oturun adam gibi milli iradenin gereğini yapın. Koalisyon mu? Evet, ortaya o tablo çıktı. Niye koalisyon kurmadınız? Hangi gerekçe, gerekçeyle kurmadınız? Şimdi bütün bunların hepsinin düşünülmesi lazım. Vatandaşlarım tarafından da düşünülmesi lazım.
Sayın Genel Başkanım, e, koalisyon için e, AK Parti'den bir otuz günlük bir zaman geçti. Acaba C H P'nin e, şu emekliye çift maaş ya da e, bir buçuk milyarlık asgari ücret e, o mu kafalarına uymadı? Ondan mı vazgeçtiler yoksa başka bir sorun mu vardı?
Herhangi bir müzakere yapılmadı koalisyon dolayısıyla. Ama biz şunu söyledik.
Eğer bir koalisyon kurulacaksa bizim olmazsa olmazlarımız var. Nedir? Emekliye iki maaş ikramiye. Nedir? Asgari ücret bin beş yüz lira olacak. Nedir? Polisler için üç bin altı yüz ek gösterge olacak. Buna benzer bizim çiftçi için mazot bir buçuk lira olacak. Biz bunları söyledik. Ama onlar bunu gerekçe göstererek, yani bizim bu taleplerimizi gerekçe göstererek biz koalisyon kurmayız demediler. Bizim bu taleplerimizi sadece dinlediler. Bakın doğruya doğru, eğriye eğri.
Sayın Genel Başkanım.
Son bir soru alalım isterseniz.
Sayın Genel Başkanım.
Son bir soru alacağız
Ahmet Bey.
Sayın Genel Başkanım.
arkadaşlar.
Son sorum şu Sayın Genel Başkanım. Birincisi, iki kısa soru soracağım. Birincisi, e, AK Parti Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar'ın geçen ay bir demeci oldu Gaziantep'teki belediye başkanları ile ilgili. Belediye başkanları artık imar, zengin iş adamlarının imar rantını yapmamalı diye bir açıklaması oldu. Bu Oda T V'ye de düştü. Uluslara da haber kaydı. Fakat Gaziantep e, C H P İl Teşkilatı ve milletvekilleri bunu yerel basına hiç kullanmadı. Hiç dile getirmediler. Çünkü bu son on üç on dört yıldır büyük bir rantın, arsa rantının döndüğü Antep'te aslında A K P'nin yolsuzluklarını ve imar rantını çok güzel ortaya koyabilecek bir şeydi. Ama vekillerinizden ve teşkilatından hiç kimse buna ilgilenmedi. Bunu bir not olarak söyleyeyim. İkincisi, e, yani asker cenazelerindeki toplumsal tepki halkın e, çok çok büyük bir barış talebinin olduğunu gösteriyor. H D P'nin barış söylemi ise Batı'da çok samimi bulunmuyor galiba görebildiğim kadarıyla. C H P'nin güçlü bir e, barış talebiyle seçimlere gitmesi e, aslında toplumsal desteği arttırır mı? Birincisi bu. İkincisi, tezkereyle ilgili yarın göreceksiniz dediniz ama e, Twitter'da dolaşan bilgiler C H P'nin evet diyeceği noktasında ki siz savaşa da, bu mevcut savaşa da e, saray savaşı diyorsunuz. Bu bir çelişki doğurmaz mı?
Çelişki doğurmaz arkadaşlar. Eğer bir yerde kan akıyorsa, kanın akmaması için aklı başında olan herkesin çaba harcaması lazım. Uzun süredir şunu söylüyorum. Toplumsal barışa ihtiyacımız var. Toplumsal barışı sağlamanın yolu silahtan geçmez. Silahtan geçmez. Silahla bu sorun çözülmez. Bu sorun parlamentoda çözülür. Adresi parlamentodur. Bunu defalarca ama defalarca söyledim. Önce bize itiraz ettiler. Dediler ki efendim parlamento ne çözdü ki bunu çözsün? Şimdi onlar da söylemeye başladı. Bu işin çözüm yolu parlamentodan geçer. Toplumsal barışı sağlamanın dört temel kuralı vardır. Bunu da söyledik kendilerine. Bir, samimi ve dürüst olacaksınız. Samimi ve dürüst mü iktidardakiler? Hayır. İki, gizli kişisel bir ajandanız olmayacak. Sarayda oturan beyefendinin gizli kişisel ajandası var.
Üç, millete hesabını veremeyeceğiniz angajmanlara girmeyeceksiniz. Dört, halka bilgi vereceksiniz. Bu sorun böyle çözülür. Akılla, mantıkla çözülür. Ortak aklı egemen kılarak çözülür. Biz bunları söyledik. Ama dediler ki hayır, biz çözeceğiz. Buyurun size kredi açıyoruz, çözün. Siz çözdüğünüzde biz engel mi olduk? Sizin kredinize ihtiyacımız yok dediler. Peki buyurun çözün. Türkiye'yi kan gölüne çevirdiler. Açık ve net söylüyorum. Gaziantep'ten söylüyorum. Türkiye'de de söyledim. Ankara'da da, İstanbul'da da, İzmir'de de, Samsun'da da. Toplumsal barışı ancak ve ancak C H P sağlar. Ülkenin birliği ve bütünlüğü içinde bu ülkede huzuru, barışı, toplumsal barışı, kardeşliği biz sağlarız. Bizim çünkü gizli bir ajandamız yok. Biz samimi ve dürüstüz. Biz ver, hesabını veremeyeceğimiz angajmanların altına girmeyiz. Biz halkımıza hesap vermeyi de onurlu görev kabul ederiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.